Merhaba sevgili izleyiciler. Muhammed suresi beşinci bölüm on üçten on yediye kadar olan ayetlerin tefsirini okuyacağız. <clears throat> on üçüncü ayetin tefsiri. Kurtubi'nin sahih olduğunu açıklayarak naklettiği bir rivayete göre Hazreti Peygamber Mekke'yi terk etmek mecburiyetinde bırakılınca Sevr mağarasına geldiğinde geriye dönüp Mekke'ye bakarak hüzünlenmiş ve ey Mekke, sen Allah'ın en çok sevdiği, benim de en çok sevdiğim şehirsin. Eğer senin müşriklerden oluşan halkın beni çıkarmamış olsalardı seni asla terk etmezdim demiş. Bunun üzerine onu ümmetini teselli için bu ayet inmiştir. Mekke müşriklerinin de akıbeti Allah'ın dediği gibi olmuş. İleri gelenleri yok edilmişler, güvendikleri güçleri onlara fayda vermemiş. Acı sonu engelleyememişlerdir. on dört ve on beşinci ayetlerin tefsiri. Hazreti Peygamber ve diğer müminler Mekke'den Medine'ye göç ederken her şeylerini kaybetmiş, zarara uğramış, şirk ve inkarda ısrar eden müşrikler ise kazanmış gibi görünüyorlardı. Bu görüntünün geçici ve aldatıcı olduğu, biri dünyaya diğeri ahirete ait iki önemli değer üzerinden yapılan bir mukayeseyle anlatılıyor. Dünyada müminlerin değerli kazanımları kesin iman ve bilgidir. Bu iman ve bilginin aydınlattığı bir hayat yolunda ilerlemeleridir. Buna karşılık müşriklerin inançları kanıtsız, bilgileri temelsizdir. Gece karanlığında el yordamıyla yol bulmaya çalışmaktadırlar. Müminlerin ahiretteki değerli kazançları ayette misal verilerek anlatılan cennettir. Allah tarafından bağışlanmaktır. Onun rızasının tecellisini yaşamaktır. İnkarcıların ahirette elde ettikleri şey ise acılarla dolu cehennemdir. Cennetin doğrudan kendisine anlatmak, onun dünya hayatına ait kelimeler ve kavramlarla tanıtmak, insanın zihninin yapısı bakımından mümkün değildir. Orası ayrı bir alem, ayrı bir varlık boyutu, farklı bir mahiyetler bütünüdür. Ama yine de insanları imrendirmek ve özendirmek için bir şekilde anlatılması gerekir. Kur'an'ın ahiret hallerini anlatmak için seçtiği anlatım yolu, insanların en azından kendi yaşadıkları, algıladıkları dünya hallerinden örnekler vererek onların ahiret hakkında kıyaslama yoluyla bir fikre varmalarını sağlamak. Bunun için mecazlar kullanmak ve misaller vermektir. Ayette verilen misaller sonuçta cennet hayatının çeşitli zevklerle dolu, insanın mutluluk içinde yüzeceği bir hayat olduğu noktasına varır. on altı ve on yedinci ayetlerin tefsiri.
Burada, <clears throat> burada mukayese münafıklar ile müminler arasındadır. Münafıklar Hazreti Peygamber'in yanında ve yakınında bulunuyor ve onu dinliyorlardı. Ama kalplerinde iman bulunmadığı için bu berber, beraberlik ve ondan duydukları şeyler kendilerini rahatsız ediyor. Yeri geldikçe alay ederek, olmadık sorular sorarak, problemler çıkararak rahatlamaya çalışıyorlardı. Hem dinleyip dinleyip hem de başkalarına o şimdi ne dedi diye soru sormak, bir yandan dinlediklerini alaya almak, bir yandan da söyleneni önemsememektir. Bu tavır ve davranışın sonu kalbin kararması, zihnin şartlanması, doğruyu arama ve bulma kabiliyetinin kör, körleşmesidir. Müminler ise peygamberlerini dinleyerek onun açıklamalarından yararlanmakta, akıllarını düzgün çalıştırmakta, doğru yolda ilerlemeye devam ederken davranışlarında Allah'a itaat merkeze alınmaktadır. Evet sevgili izleyiciler, beşinci bölümümüzü tamamladık. altıncı bölüme kadar Allah'a emanet olun.